Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizlere genel bir kum falı bakacağım. Kırmızı kum falı arkadaşlarım. Bakalım içinizden, kalbinizden neler geçiriyorsunuz, neler olacak onlara bakacağım. Verdiğiniz destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni gelen arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Sizler sayesinde arkadaşlarım böyle yavaş yavaş kanalımız büyümeye çalışıyor. Yani sizlerin destekleriyle. Bugün arkadaşlarım günlerden ayın 12'si ve Cuma günü. Herkesin cuması mübarek olsun. Allah herkesin gönlüne göre versin. Şimdi bakalım kalbinizden niyetlendiğiniz neler var neler yok. Bakalım onlara bakalım. Oturmuş arkadaşlarım bir bayan ağlıyor burada arkadaşlarım. Kalbi, yüreği, her şeyi yanmış. Sanki bir evlat acısıyla böyle bir yanıyor arkadaşlarım bu kişi. Yani bir evladımdan mı ayrıldı, askere mi gitti, hastalandı mı, yoksa kız tarafımı görüştürmek istemiyor. Bir kopukluk görüyorum. Sadece böyle içinde sadece çocuk sevgisiyle, evlat sevgisiyle ağlayan bir bayan görüyorum arkadaşlarım. Ben sanki böyle bir kolunu koymuş, hüngür hüngür içten içten ağlıyor. İçi yanıyor arkadaşlarım bu kişinin. İri yapılı bir kadın arkadaşlarım bu kişi. Biraz 80-90 kilo var gibi. Başında başörtülü. İlker ismi çıktı arkadaşlarım. İ, L, K, İlkay da olabilir, İlker de olabilir. İlker ya da İlkay. Hayırlı bir haber var, bir geri dönüş var bu ismi arkadaşlarım. Kimse artık benim aralarında beni takip edenler de var mı bilmiyorum ama ya İlker ya İlkay, İ, L, K. Bu kişiden bir dönüş var, bir adım var, bir barışma var arkadaşlarım. Bu 4 kere bir kopukluk olmuş. İletişim olmuş, kopmuş, olmuş, kopmuş. Bir yani soğukluk olmuş tekrardan. Bir araya soğukluklar girmiş, kopmuş. Soy isminde de olabilir bu kişi, bu verdiğim harfler arkadaşlarım. Dikkat edin. Bu kişiye böyle güzel haberler var. Bir araya birlikte gelip konuşma fırsatı olacak. Konuşma doğacak yani böyle bir o fırsatı yakalayacaksınız. Yüzünde ben olan bir bayan arkadaşlarım. Yüzünde ben olan bir bayan artık sıkıntılarından kurtuluyor arkadaşlarım. Bir erkeğin çilesini çok çekmiş. Sırtında, omuzunda yıllarca taşımış arkadaşlarım. Bu sıkıntılarından tamamen kurtuluyor. <coughs> Yani bu ya kişi değişiyor demiyorum. Sadece bu kişiden kurtuluyor arkadaşlarım. Yüzündeki ben olan bir bayan. Bu kişi karşısındaki insan zaten değiştirmesi mümkün değil. Yani o insan öyle huylu, o şekilde de devam eder. Ya hani bir ayrılmak istiyor, ya ayrılacak ya da bir farklı bir şey olacak. Yani bir kurtulma gibi olayı var bu kişiden. Çok huzursuz çünkü. Öyle görüyorum ben. Bir arkadaşlarım bir kişinin yuvasını kurmak için böyle vesile olacaksınız. Bir kişi size gelip bir kişiyi soracak. Yani yuva kurmak için bu nasıl ailedir? Yani bu kızın karakteri, bu kadının karakteri nedir? Nasıl bilirsin? Nasıl tanırsın? Gibilerinden biz size sorulacak. Siz olumlu bir cevap vereceksiniz arkadaşlarım. Karşı tarafın karakterini bildiğiniz için iyisiyle kötüsüyle net bir şekilde anlatacaksınız ama kötü bir huyunun olduğunu yani kötü bir huyunun olduğunu şey yapmadığınız için, görmediğiniz için kötü huyunu o şekilde iyi bir insan olduğunu söyleyip vesile olacaksınız. Bir kişinin arasında da ayrıca kalabilirsiniz. Dikkat edin sözlerinize ve söylediğiniz kelimelere dikkat edin. Bir suçlanma gibi durumuyla karşılaşabilirsiniz arkadaşlarım. Yani bir söylediğiniz kelimeden dolayı dönüp dolaşıp size gelip de böyle bir şeyler sorabilirler. Hafif böyle bir kilolu bir erkek arkadaşlarım, göbekli, hafif tam kel değil. Şuralarından bir girinti var sağlı sollu alnında. Alnında da 3-4 kırışığı var arkadaşlarım. Siyahlı beyazlı karışık saçları ve burnu sivri gibi biraz arkadaşlarım. Bu kişi sizi bir yere götürecek. Bir şeyinize böyle bir şey gösterecek size. Sanki böyle mülkünüzle mi yoksa bir evrakla mı bir şeyiniz olacak? Yani bu kişi bir sizi ön ayak olup bir yerlere götürecek ya da tanıdığınızın bir kişinin vasıtasıyla tanışacaksınız arkadaşlarım bu kişiyle. İkinci evlenecek bir erkek var arkadaşlarım burada. İkinci evliliğini yapacak. İki tane çocuğu var ama çocukları kendinde arkadaşlarım bu erkeğin. Yani iki tane çocuğu sanki bayan bırakmış gitmiş. İki çocuk var. Biri böyle yani bir şeyle 3 yaşla 6 yaş arası gibi ufak daha çocuklar. Bu kişi evlilik yapacak arkadaşlarım. Yani çocuklarına hem annelik yapması için, ablalık yapması için yani bir mutlu bir yuvamız olsun diye ikinci nikah ama bu mantık evliliği gibi bir şey olacak arkadaşlarım.
Birazcık da ailesini de rahatlatmış olacak bu konuda. Bir yere bir merdiven yaptırtmayı mı düşünüyorsunuz arkadaşlarım? Bir 3 basamak ya da 4 basamak bir merdiven yaptırtmayı, giriş yaptırtmayı düşünüyorsunuz bir yere. Bir konuların üstüne hep örtbas eden bir bayan var arkadaşlarım. Ne zaman siz bazı konuları açmaya başlasanız hep üstünü örtbas ediyor. O konuları açtığınız zaman, eski defterleri açtığınız zaman böyle bir her şeyi örtbas etmeye çalışıyor. Kendini hemen böyle korumaya alıyor arkadaşlarım. Eski defterler açılmasın diye örtbas. Bakın burada bir kadın var arkadaşlarım. Eve barka girmeyen bir erkek. 40'lı yaşlarda bir erkek, bıyıklı, kel, siyah saçlı, bıyıkları var, kalın kaşlı, uzun sivri, sivri burunlu, çift iş yapan, HZ var isminde bu erkeğin arkadaşlarım. Eve barka girmiyor bu erkek. Ve ayrıca arkadaşlarım bu kadın oturuyor oturuyor ağlıyor. Kilolu bir bayan oturuyor. 3 tane çocuk var. Oturuyor oturuyor ağlıyor arkadaşlarım bu kendi kendine. Ama zafer bayanın olacak arkadaşlarım. Bu erkek bundan ayrılamayacak, boşanamayacak. Bu kadar 3 yıl, 5 yıl böyle hayatını yaşamış arkadaşlarım. Bu erkek böyle boşanmadan hayatını istediği yerde, nerede çalgı orada kalgı. İstediği zaman gelmiş, istediğin zaman eve gelmemiş. Bu kişi arkadaşlarım böyle bir bayanın birazcık eline kalacak gibi, kendi eşinin eline kalacak gibi. O yüzden dolayı da boşanma yok kesinlikle. Yani %100 boşanmanız olmayacak. 3 tane çocuğa ve eşinize yine sahip çıkmaya devam edeceksiniz. Yuvanızı dağıtmadan. Kendi başına 45 yaşlarında bir kadın var arkadaşlarım. İki kızını evlendirmeye çalışan 45 yaş, 50 yaş üstü bir bayan var. Bütün mücadelesinle şu kızlarımı evlendireyim, başka bir şey istemiyorum diyen, iyi bir yerle evlendireyim, rahat etsinler diye düşünen bir bayan var arkadaşlarım. Güzel bir yerle, hayırlı bir yerle evlenecekler arkadaşlarım bunlar. İki tane, biri 21, biri 23 yaşlarında bir kızlar var arkadaşlarım. 20 yaş üstü yani. 25 yok ama. 20 ile 25 yaş arası iki kız da. Evlenme çağında.
Bir korkular yaşayan arkadaşlarım biri var burada. İş korkusu mu, yuvam dağılacak korkusu mu, korkularla böyle attığı adımdan dahi korkan birisi var. Gizli saklı yapan bir iş var ama gizli saklı eline yüzüne bulaştıracak arkadaşlarım. Bu olay eline yüzüne bulaşacak. Böyle bir toplu para almışsınız ama toplu paranın hayrını da görmemişsiniz. Geldiği gibi paranın adı var tadı yok derler. O yüzden dolayı da arkadaşlarım böyle elinizden para geldiği gibi uçmuş gitmiş. Sanki 8-10 bin lira bir para gibi. Bir geldiğini bir de gittiğini görmüşsünüz ama nasıl olduğunu da anlayamamışsınız arkadaşlarım. Çocuklarını çok fazla düşünen bir kişi var arkadaşlarım. Burada onların geleceğiyle ilgili çok aşırı düşünen bir şey var. Bir kişi var. Sağlık açısından arkadaşlarım 2 saatlik bir yola gideceksiniz. Şifanızı bulacaksınız. Bayağı bir 2 ay belki burada belki kalabilirsiniz. 2 ay veya 2 gün, 2 vadeli bir zaman veriyor. 2 gün veya 2 ay olabilir. Şifanızı bulup geleceksiniz arkadaşlarım. Buradan bir sağlık açısından gideceksiniz. 3 kişi gideceksiniz arkadaşlarım. Beyaz bir arabayla. Herkesi kendiniz gibi zannediyorsunuz. Çabuk inandığınız için bazı şeyleri çok çabuk kaybediyorsunuz. Elinizden kaydırıp gidiyorsunuz. Samimi davranışlarınız, samimi ve içten davranışlarınız, direkt dobraca söyleyişiniz çoğu şeyler de bundan kaybettirmiş size arkadaşlarım. Direkt gizemli değil, net olduğunuz için. Net olduğunuz için, çabuk çözüldüğünüz için arkadaşlarım, çabuk kendinizi belli ettiğiniz için bazı şeyleri kaybetmişsiniz ama en azından kendi kişiliğiniz ve karakteriniz çok iyi. Yani hiçbir şeyinizi kendinizden ödün vermeyip kaybetmemişsiniz. Kimi insanlar gizli saklı ve yalancı ve gizemli olurlar. Gizemliliği hiçbir zaman böyle seçmemiş gibi duruyorsunuz. Önünüzde iki tane seçeneğiniz olacak arkadaşlarım. İki seçenekten bazen oturup düşünüyorsunuz. İki seçenek iki işle alakalı olabilir. Birine çıkıyor olabilirsiniz. İkinci kişiyi de acaba bundan bana hayır yok mu? Ben bu tarafa dönsem mi diye bazı şeylerde kafanızı kurcalamıyor değil. Yani artık bu sayfayı kapatayım ya da artık içim acımasın. İkinci bu kişiye en azından fırsatı kaçırmayayım diye önünüzde çünkü o kişiden çıktığınız, sevdiğiniz kişiden hariç önünüzde bir kişi daha var. Onun hayatı da çok parlak bir yerde. Ya işi çok düzgün ya ailesi çok düzgün ya da maddiyat olarak çok köklü bir aile, zengin bir aile olabilir. Bu yüzden kafanız kurcalanıyor arkadaşlarım. Rahat yaşamı tercih daha çok, hani %50 sevgi bastırsa da %50'yi de Rahat yaşam için tercih edilebiliyor. O yüzden dolayı da bu sizin ikinci şık kafanızı kurcalıyor arkadaşlarım. Yani kendiliğinden terk ederse kendi bilir. Bir ay ağlarım, iki ay ağlarım, üçüncü ay bakarım keyfime diyen bir kişi görüyorum. Bir altın bilezik takacak bir kayınvalide ya da anne var arkadaşlarım, ya da eşiniz mi alıyor? Bir tane altın bileziğiniz var. Hediye ya da bunu elinizde görüyorum ben. Size gelmiş diye tahmin ediyorum. Takacağınız bir şey değildir diye düşündüğüm için bu size gelen bir bilezik arkadaşlarım. Tekrar böyle aynı şeyleri yaşarım diye korkuyorsunuz. Yani şans verip vermemek arasında gidip geliyorsunuz. Aynı şeyleri, aynı bazen kötü olaylar yaşamışsınız. Aynı şeyleri yaşarım diye korkuyorsunuz. Ailenize karşı da birazcık sizi kötülemiş bir kişi görüyorum. Ailenize karşı sizi haksız gibi göstermiş bir kişi de var burada. Aynı şeyleri yaşamaktan da çok korkuyorsunuz ayrıca. Ah eden, beddua eden de bir kişi var arkadaşlarım. Burada bir bayan. Böyle kendini yıkılmış, terk edilmiş, ortada bırakılmış, menfaat sağlanmış ve bırakılmış gibi hissediyor kendini. Yani bir menfaatlere böyle nasıl yenildim, nasıl böyle şeylere kaptırdım, güler yüzüne, tatlı diline nasıl inandım da kandım diye şu anda nefret eden, o kişiden nefret eden ve beddua eden bir kişi var arkadaşlarım. Birli vakit var, bakalım kiminki dönecek. Birli vakit çıkmış arkadaşlarım. Bir ay mı artık, bir hafta mı? Bakın burada bir tane tek taraflı bir aşk görüyorum arkadaşlarım. Tek taraflı. Ama böyle birazcık zamanı vardı arkadaşlarım bu kişinin. Yani çünkü tek başına mücadele veriyor ve karşı tarafın kalbini kazanmaya çalışan bir kişi. Tek taraflı böyle bir mücadele ediyor ama biraz daha zamanı var. Sabrederseniz olmayacak diye bir şey yok. Biraz daha sabırlı olursanız olacak gibi.
Yalnız yaşamaya devam eden bir kadın bir erkek var arkadaşlarım burada. Yalnız yaşamaya devam edecek bu kişiler. Bunlar ayrı hane yalnız söylediğim kişiler hem bayan hem erkek. Bir başkasının hayatına almayı düşünmüyorlar arkadaşlarım bu kişiler. Çünkü yalnız başına birazcık ufak tefek evde belki yaşamak zor geliyor olabilir. Yalnızlık kolay değil. Ama böyle kafalara en azından daha huzurluyum diyen orta yaşlarda bunlar. Biri bayan 40 yaşlarında, erkek 50 yaşlarında arkadaşlarım. Parayı bulduktan sonra terk edilmiş bir bayan. Erkek parayı bulmuş, ilk iş arkadaşlarım eşi ya da sevgilisini bırakmış. Yani bir parayı bulmuş derken 1-2 milyarlık para değil, 5 milyarlık bir para değil arkadaşlarım. Yani ne yapmış etmiş, bunun mücadelesini vermiş. Büyük, çok çok büyük paralar kazanmaya başladığı anda yanında yani şımarmış biraz da öyle söyleyeyim. Şımardıktan sonra arkadaşlarım bu kişiyi bırakmış. Kendi hayatına oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya kapı kapı dolaşmaya başlamış. Bugünlük bu kadar arkadaşlarım. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmak isteyen arkadaşlarım abone olsun. Bildirimlerinizi de tümü yaparsanız benim bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlarım. Görüşmek üzere.